Güneş yerinde, her şey yolunda. Yanıyor eteklerim, dönüyor yanı başımda. Güneş yerinde, her şey yolunda. Dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Denizin dövdüğü taşlara benzer yüzümün aldığı haller. Evire çevire kapatıyor tokadı suratıma. Aklımın içi, aklımın içindekiler.
Son gündü bugün. Sabaha çıkmamız lazım.
Sebep?
Bir haftalığına kapattık ya mekanı. Zebran'ı alırız ama üzülme.
Nasıl? Satın almadık mı?
Zebran'ı mı?
Oteli.
Aa yok.
Neden?
Şimdi yani Esat sorun çıkarıyor ya işte. Paraya mı tapıyor o?
Yok.
Ne o zaman niye o kadar sorun çıkarıyor ki yani sonuçta? Ona ne ya? Hani dünyanın en büyük elması onda, daha neyin hesabını yapıyor?
Ne elması? Yani
Gülben'in kalbi onda parlıyor.
Bak yap. Yarayla alay edermiş, yaralanmamış olan. Yarasız mısın sen?
<laughs> Yok, <laughs> alay etmiyorum sadece.
Yarasa mısın?
Şeye gülüyorum.
Ne?
Sen dedin ya, dünyanın en büyük elması diye. Ben de diyorum ne elması bu? Amasya elması mı? Ger elması mı?
<laughs> Ya.
<laughs> Ara Esat'ı söyle. Halledin bu işi. Uğraştırmayın beni.
Ya Esat cimri, cimri.
Para benim param, Esat karışamaz ki bana.
Yani sen delirdiğin için karışabilir. Yoktur. Öyle demek yok falan. Yağmur kızı. Deli demek yok. Tamam.
Tamam sus hadi. Sus. Hadi tamam.
Tamam sus.
O zaman yeni bir otel bul bari. Havuzu biraz daha büyük olabilir ama tabii.
Tamam.
Ne yaptın sen peki? Akşam çağırdın mı? Geliyorlar mı? Kaç kişi geliyor? Ne oluyor?
50 düz. 50 de esmer. Eşittir 50. 3 de bizimkiler var. Ha.
Bizimkiler kim?
Taburcu olanlar.
Ya çağırma şunları, gelip olay çıkarıp duruyorlar burada. Ondan sonra polisle uğraşıyoruz ya. Yok mu hiç aklı başında birileri burada eğlenebileceğimiz?
Yok ben onlarla anlaşamıyorum ya. Gazoz mu içeceksiniz diyorlar. Dalga geçiyor. Alay ediyorlar bizimle.
Gazoz sevmeyeni sakın içeri alma.
Almam tabii, alır mıyım ya? Bir şey diyeceğim.
Hı.
Kumral alayım mı?
Koyu kumral olur.
Ha.
Koyu kumral ama.
Tamam. Görevli! Ya, görevli!
Buyurun efendim.
Ya muzlu sütüm bitti bu şey, bu laktozsuz olacak. Olur mu? Ya şu boşuna, şu benim bir...
Tut beni. <laughs>
Şunu alır mısın?
Alayım.
Ah, sağ ol.
Afiyet olsun.
Benim tabancam nerede? Ha?
Ya yok, hayır.
Ha?
Hayır, hayır.
Al bakayım, serinle biraz.
Yok. Ya bak. Bak. Yok. Bak çok uygunsuz hareketler bunlar.
Ya serinle biraz, bir kendine gel ya.
Ya sen...
<laughs> Serinle biraz ya, kendine gel.
Hayır. Oy.
<laughs> Kurşunum bitti. Evet.
Şimdi bak sen. Bak şimdi bak. Sen şimdi bak. Sen şimdi bak.
Daha serinle bakalım.
Ya. Yapma şunu ya.
Daha serinle bakalım.
Ya iğrençsin. Öf iğrençsin be. İğrençsin ya. Büyü artık biraz. Büyü, büyü, büyü.
Büyü mü? Kıvırcıksın kıvırcıklar.
Ya yürü git be.
Kıvırcık kıvırcık. Nasıl yüzüp gideyim?
Olur git.
Dur gidip.
Gerçekler tepedeyse gök yalanlar, kafadaysa çöl gerçekler, dipteyse kum yalanlar, laftaysa sel. Bu havaların ardı bozuk, ne gelecek bilebilseniz. Korkmaktan korkmayalım artık, ordular ilk hedefiniz kendiniz. Gerçekler tepedeyse gök yalanlar, kafadaysa çöl gerçekler, dipteyse kum.